Merhaba, benim ismim Damla. 25 yaşındayım. BESYO mezunuyum, Beden Eğitimi Öğretmenliği bölümünden mezunum.
Ben Alpay, 19 yaşındayım. İşletme öğrencisiyim.
Merhaba, adım Burak, 18 yaşındayım. Üniversiteye hazırlanıyorum.
Benim adım Cansel, üniversite öğrencisiyim.
İsmim Samet, 17 yaşındayım. Üniversite sınavına hazırlanıyorum.
Gençlerin kendileri hakkında karar alabilmesidir.
Katılımıyla ilgili az çok bir bilgim var. Daha çok gençlere yönelik bir durum olduğunu biliyorum.
Şöyle, hiçbir şekilde ben kendim ve arkadaşlarım dışarı çıkamadık. Dışarı çıkamadığımız için de evde sıkılmalar tabii başladı ilk haftalardan şimdiye kadar da. Şimdi biraz daha serbest olmaya başladı ama tekrardan kapanacağını biliyorum, yani öyle hissediyorum. Kötü, bayağı kötü geçti. Ev ortamı falan olsun, çok kötüydü yani.
Bunu aslında tek taraflı değerlendiremem. Hem olumlu hem de olumsuz yanları vardı.
Genel olarak şöyle değerlendirebilirim, zorlu bir süreçti. Yani herkes için, sadece genç değil, bütün yaş ortalamaları için zor bir süreçti. Ölümler olsun, kısıtlamalar olsun, bayağı zorlu bir süreç oldu bizim için.
Pandemi dönemi zor geçen bir dönem oldu bizim için. Zaten yeni mezun olduğum için iş arayışındaydım. Pandemi dönemi bu durumu oldukça zorlaştırdı. Zaten zor şartlar altında iş buluyorken şimdi daha da zor oldu her şey. Eve kapanmamız, Covid'le baş etmemiz falan durum oldukça zorlayıcı.
Şu şekilde kendi spor salonuma gidemedim. Ama evden bir şekilde yapmaya çalıştım ama o da hiçbir sonuç elde edemedim.
Yani sporla ilgileniyorum evet ama evde genelde spor yapmaya devam ettik. Çünkü pandemiden dolayı işte tüm spor merkezleri kapalı olduğu için oralara da ulaşım sağlayamıyoruz. Evde devam ettik ama evde de ne kadar olabilir ki zaten. O yüzden çok zor geçiyor yani bu dönem.
Şöyle söyleyeyim, okulla ilgili ben hiçbir çalışma görmedim. Zaten tamamen pandemi döneminde evde olduğumuz için okuyor veya okumuyor gibi bir şeydim. Yani hiçbir şey anlamadım okuduğumdan.
Bu süreçte gençlere yönelik spor aktivitelerimiz vardı pandemiden önce yaptığımız. Ama pandemi araya girdikten sonra tabii hepsi durdu. Bu durumda çalıştığımız öğrencilerimiz, gruplarımızın hepsi dağılmak zorunda kaldı. Artık bir birlik sağlayamadık. Online olarak devam ediyorduk ama online olarak da herhangi bir fayda sağlayamadığımızı gördükten sonra devam etmedik.
Vardı. Pandemi sonrası adaptasyon senaryolarına katıldım. Bu Erasmus Plus projesiydi. Onun haricinde tabii ki online'ın bize getirmiş olduğu faydalardan ben de yararlandım.
Üniversite hayatımda hiçbir aktiviteye katılamadım. Hiç, ya pandemi süreci boyunca da hala da devam ediyor zaten. Ondan mesela arkadaşlarımın hiçbirini tanımıyorum neredeyse.
Proje süreci online değildi. Ankara ilimizde gerçekleşti bu proje. Ben de katıldım.
Online eğitim şöyle okul olarak iyiydi yani çok iyi takip ediliyordu. Çok güzel işte destekleniyordu platformlardan falan. Kişisel olarak da işte birebir soru sorma veya etkileşim olmadığı için daha az verim alabiliyordum.
Uzaktan eğitimden yani şu an hiçbir şey öğrenmedim. Yani ikinci senem olmasına rağmen hiçbir şey bilmiyorum şu an. Yani ileride iş hayatımda bu bana bayağı zor durum yaratacak diye düşünüyorum.
Yani söylediğim gibi uzaktan eğitim gerçekten benim için olumsuzdu. Çünkü bilgisayar başındaydım ve uğraşabileceğim çok fazla şey vardı.
Faydası oluyor mu? Ya, olmuyor. İnternet üzerinden olduğu için okulda zor biri olarak zor dersi dinliyoruz. İnternette hiç dinleyemiyoruz yine.
Sınıfta en azından bir göz teması kurabiliyorlardı. Ne yapıyor, ne ediyor onlarla ilgili bir durum olabiliyordu. Ama online eğitimin yararlı olduğunu düşünmüyorum. Üniversite içinde yani bölümlere göre değişebilir tabii ki bu ama yani sonuçta bir tıp öğrencisi ya da bir matematik bölümü öğrencisiyle daha hani hafif bölümlerde okuyan öğrencileri bir tutamayız. Yani çok yararlı olduğunu düşünmüyorum.
Genel olarak yani evde zaten aile ortamından da ötürü ses oluyor falan, o şekilde ders alamıyorum. Ders alamadığım için de bir iki kere girdim. Onun dışında bir daha hiç girmedim zaten online derslere. Yani hepsi öyle duruyor. Hiçbir şekilde bir kendime bilgi katamadım yani online eğitimde.
Online eğitimin de hayatımıza getirdiği olumlu şeyler var. Mesela ben buradayken yurt dışında bir üniversitenin, bir topluluğun eğitimine katılabiliyorum. Fakat online eğitimin bana göre verimsizliği var. Çünkü insanlar interaktif olamıyor. Bilgisayarı açtığımız zaman, derse katıldığımızda öğretmenimiz bir şey sorduğunda bilemiyorum bu neden kaynaklanıyor ama insanlar çekiniyor ve mikrofonlarını açmakta zorluk çekiyor. Fakat sınıf ortamında olduğunda bu daha az oluyor. Daha interaktif bir şekilde derse katılabiliyoruz.
Şu şekilde hiçbir şekilde bize sorulmadı ne yapılması gerektiğine ya da neye karar vermesi gerektiğine. Şu an bu şekilde devam ediyor hala ama düzelir mi değişir mi pek emin değilim. Bence düzelmez de.
Bir düşünebilir miyim bunu? Alınmış mıydı? Yani aslında sözde bizim fikrimiz alındı fakat arka planda asla böyle bir şey olmadı.
Şöyle hiçbir şey sorulmadığı gibi tabii ki eğitim sisteminde de bize sorulmadı. Kendi kafalarına göre değişiklik yapıyorlar. Sanki onlar okuyor da biz okumuyormuşuz gibi davranıyorlar. Hiçbir şekilde bize sorulmadı yani hiçbir şey. Evde olduğum için normalde çalışma saatimin daha uzaması gerekiyordu ama evde canım sıkıldığı için bu pandemi döneminde tamamen ders çalışmamaya başladım. Daha fazla ders çalışmamaya başladım yani.
Değişti mi? Çok şey değişti. Nasıl diyeyim? Yani okullar varken en azından okuldayken veya bir kurumlar açıkken çalışabildiğimiz şeylerde evde can sıkıntısına çalışma ise hiç gelmiyordu. Hiç çalışamıyorduk.
Katıldım. Evet, kesinlikle değişti. Okul zamanında, yani pandemiden önce okul ve ders çalışma olarak ikiye ayrılıyordu benim için. Ama hep okul oldu.
Şöyle psikolojik olarak yani hiç böyle tembellik diyebileceğim şeyler başladı. Mesela yapmak istemiyorum. Sıkılıyorum, çabuk sıkılıyorum.
Yani şu şekilde zaten tamamen evde olduğumuz için dışarı çıkmayı neredeyse herkes unuttu zaten. Çıkarken bir tedirginlik yaşıyoruz. Yani toplum girerken falan. Hala bunlar devam ediyor.
Pandeminin başlangıcında insanlar sokağa çıkmaya korkuyorlardı. Ellerinde eldivenler, iki kat maske. Fakat daha sonra bu etki birazcık daha azaldı. Evet, yönetim fikrimizi aldı. Online oldu. Ben yüz yüzeyi seçen taraftaydım. Fakat online oldu. Belki de böylesi daha iyiydi.
Evde psikolojik etkileri var tabii ki de yani. Bu korkudan dolayı dışarı çıkma olasılığımız hiç yok. Bizi eve tıktılar, kısıtladılar. Yani 20 yaş altı yasaklar da söylersek yani hiç bizi salmadılar.
Hayır, hiç çalışamadım. Çünkü derslerim çok fazla yoğundu.
Ya herhangi bir kurum olmasa da çalıştım. Belli bir kurumu yoktu yani. Köyde elektrik işiyle uğraştım ben. Yani orada elektrik çektim. Hem kendimi meslek öğrenmeye çalıştım. Zaten meslek okulu mezunuyum. Ondan dolayı bir şeyler öğrenmeye çalıştım kendi kendime.
Şu anda çalışmıyorum, işsizim. Pandemiden sonra zaten iş bulmak tamamen zor oldu. Başvurduğumuz yerlerden genelde olumsuz cevaplar alıyoruz. Çünkü onların da artık personel alma sayıları kısıtlandığı için hep olumsuz dönüş yapıyorlar. En kısa sürede iş bulma umuduyla devam.
Biliyorsunuz pandemi dönemiyle bazı insanlar kendilerine uğraşacak bir şeyler bulmaya çalıştı. Bunlardan birisi de bendim. Mutfağa girdim. Bundan dolayı kilo aldım. Sağlık sorunlarım oluştu. Ama daha sonrasında baktım çok boş vaktim var ve hemen spor yapmaya başladım.
Hocalarını tanımadan derslerine girmek, arkadaşlarını tanımadan onlarla beraber aynı bir yerde bulunup derse dinlemek. Hiçbir şey katılım olmadan yani yaş farkı varmış gibi oluyor yani. Hiçbir şey bilmiyorsun, yapamıyorsun, dinleme isteği gelmiyor.
Ben de spor yapıyorum ama pandemi döneminde hiçbir şekilde spor salonları açılmadı ve belirli bir şeye de uyulmadı, bir saate de uyulmadı. Hiçbiriyle yüz yüze görüşemedim. Şöyle online eğitimde de hiçbirini göremedim zaten. Öğretmenlerimi de arkadaşlarımı da.
Gençlerin olumsuz etkilendiğini düşünüyorum.
Bu konu hakkında şunu söyleyebilirim. Belki işlerinden ayrılmak zorunda kaldılar ya da gizli bir şekilde çalışmaya devam ettiler. Tabii ki olumsuz yönde etkilendiler ve yani gençlerin özellikle bu yaşlarda sosyalleşmeye çok ihtiyacı var. Bu konuda da dezavantajlı olduğumuzu söyleyebilirim. En azından haftanın belli günleri sosyal mesafeye göz önünde bulundurarak sivil toplum faaliyetleri yapılabileceğini düşünüyordum ben.
Pandemi döneminde bu süreci öğretmenlerimden işte destek aldım, tavsiyeler aldım. Daha sonra sosyal medya platformlarından takip ettiğim kişilerden veya sayfalardan tavsiyeler aldım. O şekilde.
Şu şekilde kursa gidiyordum. Tam ben kursa gittiğim sırada bu pandemi patladı ve tamamen kursları ve eğitim kurumlarını tamamen kapattılar. Bu nedenle de çok fazla da bir eğitim alamadım. Ben hazırlık okuyacaktım zaten. Direkt mecburen şeye gitmek zorunda kaldım.
Şöyle ki özel kurumdan hizmet almıyorum. Yani kendi bir şeyimle idare etmeye çalışıyorum. Alsam da çünkü okul gibi olduğu için yine online ders falan. Aynı şeyi internetten uzaktan da alabiliyorum yani.
Bulunduğum STK'da da üyeliğim var. Yani devamlı aktif olarak görev alıyorum. Ben çevreci bir insan olduğum için ve bisiklet sürmeyi çok sevdiğim için bisiklet faaliyetlerine katılmayı çok seviyorum. Yapamadım. Evet, kesinlikle aktif olamadım. Bu yüzden her şeyi online gönüllülük diye bir şey çıktı. O yüzden her şeyi online'da halletmeye çalıştık.
Bence hiç desteklenmiyor. Kendi kafalarına göre, yani kendi fikirlerine göre bir şey yapıyorlar. Kendi düşüncelerine göre destekliyorlar ama tabii ki de.
Seviyorum. Şöyle söyleyebilirim, Gençlik Merkezi bizim adımıza karar almıyor. Bizim daha çok ön planda olmamızı ve kararları kendimiz almamızı sağlamaya çalışıyor.
Yani dışarıya çıkamadım, enerjimi atamadım. Evde sürekli bilgisayar başındaydım, gözlerim bozuldu. Ve bilgisayar başında olduğum için oturuşum, duruşum bozuldu. Aynı zamanda kilo aldım. Benim en büyük sistemim okula gidememekti. Okula gidemedim ve bulunduğum STK'da saha faaliyetleri yapamadım.
Yani eğitim dalında bir şeylerin belli bir saatte yine açık tutulması ve zorunlu şartlara göre yapılması bence gerekliydi.
Hiçbir şekilde bize hiçbir şey sormadılar. Yani değişiklik yaparken veya online eğitime geçerken.
Sağlık sıkıntısında olmasa da birçok şeyde yaşadım yani. Açmak gerekirse de evde tıkılmak olsun, yani dışarı aktivitemiz olmaması, hiçbir şey yapamamamız olsun. Bayağı zorlu bir süreçti yani.
Bence çok kötüydü çünkü hiçbir şekilde hiçbir şey anlamadım. Arkadaşlarımla zaten üniversitedeki arkadaşlarımla hiçbir şekilde şu an bir iletişimim yok. Derslerden hiçbir alakam da yok şu an zaten. Hiçbir şey bilmiyorum. Yani ikinci dönemim olmasına rağmen derslerle alakalı hiçbir şey bilmiyorum.
Ben teknolojiyi çok seven birisiydim. Pandemi döneminde teknoloji harcamalarım da arttı. Daha çok ilgilenir oldum. Hatta yani uzun saatler boyunca bilgisayar başında olduğum bile olmuştu.
Ya gençlik haklarıyla ilgili mesela şu an işsiz olduğum için ben mesela bunun üzerinden gidersek CV hazırladığımızda, bir yerlere iş başvurusu yaptığımızda bizlere sorulan, yöneltilen sorularda aslında bizimle ilgili hiçbir şey sormadıklarını fark ediyoruz. Sadece kendi istedikleri, kendi bir işte şu bir şekle kalıba girmiş şekilde istiyorlar. Ama biz bir yere bir şey yaparken veya gençlerle ilgili bir merkez oluştururken ya da atıyorum bir park, bunlar yapılırken gençlere herhangi bir fikir alınmıyor. Yani gençler kullanacak sonuçta orayı ama hiçbir gencin oradan haberi bile yok. O yüzden gençlerin ön planda olduğu, gençlerin kararlarının daha doğrusu ön planda olduğu bir çalışma yapılsa gençlerle ilgili daha iyi olacağını düşünüyorum. Yani gençlik hakkı dediğimizde benim aklıma gelen bunlar açıkçası. Ön planda olması gereken kişiler onlar.
Bu süreçte yerel yönetim gençlerin de fikrini almalı. Bu nedenle ya bize hiçbir şey sormadıkları için de ben de kendi arkadaşlarıma veya ileriki nesillere hiçbir şey söyleyemiyorum.
Bu pandemi döneminden bahsediyoruz. Pandemi döneminin bana kattığı en güzel şeylerden birisi gençler hakkında çok fırsatın oldu. Bunu ben online dönemde keşfettim. Bu yüzden arkadaşlara söylemek istediğim, ısrarcı olun ve kendiniz için yararlı olabileceğini düşündüğünüz eğitimlere katılın. Ben bu yönde kendimi geliştirmeye çalışıyorum.
Sıkılmadan çalışsınlar, yaptıkları şeyleri tekrardan yapsınlar. Sadece belirli bir kriterin içinde yapıyorlar, yani uzaktan ya da işte mesafeli bir şekilde yapıyorlar ama devam etsinler. Yani uzağız, mesafemiz var, şeyiz diye bırakmasınlar.
Son olarak söylemek istediğim, düşün düşle harekete geç.
Hayallerinizden vazgeçmeyin, koşmaya devam edin.